Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün yine hamilelere özel Evde Doğumu Beklerken serisi. Bunu tabii ki bir sıralama bir, iki, üç, dört, beş diye yapmıyorum. Burada yapabildiğimiz kadar yapacağız. Onar dakikalık videolar ve hangi videoyu başta yapmak istiyorsanız. Önemli olan evde bu videoyu, bu videoları daha doğrusu gün içerisinde bölmek. İşte beş video hazırladım. beş videoyu da işte hangisiyle başlamak istiyorsanız her gün işte onar dakikalık sabahtan, sonrasında öğlen, öğleden sonra, akşam üzeri ve akşam gibi sonlandırabilirsiniz. Evde bebeğimizi beklerken neler yapmalıyız, hangi egzersizlerle hazırlanmalıyız bununla ilgili. Bugün artık topumuz, olmazsa olmazımız tabii ki. Top bizim için önemli. Özellikle son aylarımızda hem bizi rahatlatıyor, hem bir böyle sakinleşiyoruz, hem topun üzerinde kalçamız, pelvik, yani daha doğrusu taban kaslarını rahatlatıyoruz. Çünkü baskı çok fazla oluyor aşağıya, kasıklarımızı özellikle. Bu ağrıyı da hafifletmek için bu video tam size göre. Evet, ben yine karnıma topu koyuyorum. Burada tabii ki şimdi ayaklarımızı şöyle açıyoruz iki yana. Topu tam kalçamın ortasına, oturma kemiklerinin üzerine yerleş, yani kendimi yerleştiriyorum topa, öyle söyleyeyim, ters olmasın. Şimdi açtım dizleri. Şöyle bir sağa doğru, bir sola. Ayaklarımı hiç hareket ettirmiyorum. Kalçamı topun üzerinde gezdiriyorum. Bu rahatlatıcı bir hareket. Şöyle bir sağ, bir sol. Nefesle beraber rahatlatın kendinizi. Bunu daha çok rahatlamak için kullanabilirsiniz gün içerisinde. Film izlerken ya da bir televizyonda bir program izlerken açabilirsiniz bu videoyu. Dediğim gibi günde beş video her gün mutlaka yapılmalı diyorum. Kendinizi iyi hissetmek için, bebeğimizi doğum kanalına yerleştirmek için, evden çıkamadığınız durumlarda, yürüyüş yapamadığınız durumlar için tamamen size kalmış artık. Ben sizler için hazırladım. Umarım siz de uygularken faydasını görürsünüz ve doğumu çabucak gerçekleştirirsiniz sağlıkla. Burada şimdi dizlerim açık. Ayaklarımı biraz daha kendime doğru çekiyorum ama dizlerimi hiç oynatmıyorum. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken dizlerimi ellerimle dizimin iç kısmını itiyorum. Kalça hafif öne doğru. Rahat bırakıyorum tam ortaya. Nefes aldım. Sanki böyle dizlerimi iki yana doğru asılıyorum iyice. Kalçayı hissedin lütfen burada. Topa bastırın. Bırakın. Nefes al.
Çok oynatmıyorum. Bel omurlarımı hiç hissetmiyorum. Çünkü beliniz burada ağrı şiddetlenmiş olabilir. Ağrınız artmış olabilir. Belimi sürekli ileri geri hareket ettirmiyorum. Nefes alıyorum. Pubis kemiğini öne doğru itiyorum ve yavaşça geri geliyorum. Nefes aldım. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Her zaman söylüyorum videonun başından beri, bu videoda da otuz yedi otuz sekizinci haftadan itibaren evde biliyorsunuz ki artık izindeyiz, çalışan anneler ya da evdeyseniz çocuklarla ilgilenirken e, tabii ki otuz yedinci haftadan sonra hani mümkün olduğu kadar bir şey yapmayın, işte e, squatlara yönelin deniyor. E, hareketliliğinizi arttırın ama dikkatli bir şekilde. İşte bu videolarda onun için hazırladım ben. Neden? Çünkü çok soru geliyor. otuz sekizdeyim hala gelmedi. otuz dokuzdayım hala gelmedi. Bebeğin bir zamanı var. Lütfen bekleyelim, sabredelim. Bu kadar sabretmişiz. Bu kadar uzun haftalar bebeğimize böyle bir emek vermişiz. Artık onun sonucunu da böyle son birkaç haftada rahatlayarak, böyle kendimizi biraz vakit ayırarak geçirmemizde fayda var. Son kez şimdi burada bacaklarım açık. Kalçamı topun içinde böyle bir dans ettiriyorum. Çevir, yuvarla. Kalçayı topa bastırarak, topunuzun yumuşak olması çok önemli. Sert olmasın lütfen. Çevir, çevir. Tam tersi yöne. Kalçayı içeride hissedin. Çevirelim. Son kez. Şimdi bacaklarınızı normal pozisyona alın. Şöyle bu şekilde. Buradan nefes alıyorum. Şöyle kolumu kaldırıyorum, çeviriyorum. Sırtınızı rahatlatın. Sırt ağrısı da çok yaşanıyor çünkü son haftalar. Ama biliyorum ki benim sırt egzersizlerimi yaptınız ve kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Sırt ağrısı yaşamıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çevir.
Nefes al, ver. Al nefes, ver. Al, al. Topun üzerinde oturmak bile bu şekilde rahatlatıyor gerçekten. Normalde koltukta otururken bu şekilde hissetmiyoruz. Ağrımız oluyor, belimiz boşlukta oluyor. Burada sırtımız da dik durduğu için otomatik olarak belimizde bir ağrı hissetmiyoruz topun içerisinde. Kalçamız yumuşak bir zeminde. Son kez aldım ve verdim. Burada şimdi biraz da böyle pelvik kaslarını hissedeceğiz. Bacakları biraz açtım. Nefes alıyorum. Sırtım dik. Nefes verirken belimi topa doğru itiyorum. Geliyorum geriye. Nefes aldım. Al nefes. Ellerini mutlaka dizinde tut. Bunu yapmıyorsunuz biliyorum. Bazen şöyle duruyor ve sırtınız tam istediğimiz o C pozisyonunu almıyor. O yüzden ellerimizle dizimizden destek alıyoruz. Nefes alıyoruz. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Al. Al. Son kez. Şimdi bacaklarımı açtım. Burada sağa doğru gidiyorum. Şöyle sol kolumu kaldırıyorum. Nefes aldım, bacağıma dokundum, verdim. Aldım nefes, verdim. Al nefes. Son kez sırtımız, yanlarımız rahatlasın. Şimdi diğer taraftayım. Evet, burada elinizle tutabilirsiniz karnınızdan dolayı ama karnımızı hiç sıkıştırmıyoruz. Karnımız tam ortada. Sağ bacağım uzun. Nefes al. Al nefes. Ver. Al. Al.
Son kez. Güzel. Şimdi bacaklarımı dikkatli bir şekilde kapattım. Burada kalkıyorum, küçük iniyorum. Kalkıyorum, elimle topu tutuyorum ki top arkaya doğru kaçmasın. Kaldır kalçayı, yavaşça otur. Kaldır, bırak. Kaldır, bırak. Kaldır, bırak. Nefes al, ver. Al, ver. Al, ver. Bu çok iyi. Squat gibi düşünün. Üst bacakları da hissediyorsunuz burada. Son kez. Şimdi şöyle küçük küçük hoplayalım. Dediğim gibi bu videoların sıralaması yok. Belki ben paylaşırken bir, iki, üç, dört, beş diye paylaşacağım ama siz bu videoları hangisi denk gelirse, hangisiyle daha çok böyle başlamak istiyorsanız önce bir izleyin tabii ki. Sonrasında başlamak istediğiniz videoyla başlayabilirsiniz. Yani bunu yapmazsan bunu yapamazsın gibi bir şey söz konusu değil. Şimdi kalça sağ sol. Güzel. Şöyle bir hafif hafif kalçayı içeride hissedin, topun içinde. Şimdi ortaya. Yavaşça bıraktım. Şöyle bir geri ileri, küçük küçük. Evet. Yine bir dinlenme molası. Birkaç saat dinlenin. Kendinize vakit ayırın lütfen. Bu haftalar çok değerli, çok kıymetli. Unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.